Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Şampiyon Ligi'nde yolumuza devam edeceğiz. Ee, Golem destesiyle oynayacağım ama e, bu golem destesiyle oynayacağım. Ee, farklı bir golem destesi. Normalde Valkür, evrimli Valkür kullanılmaz golem destelerinde. Ee, ama iş yapıyor gibi de yani <laughs> emin de olamadım. Şimdi deneyeceğiz şeye, bu, bu desteği deneyeceğiz. Ben birkaç maç attım bu arada. Bu desteği de şeyden gördüm. Royal A P'den gördüm. Ee, kazanma oranı da vardı yani. Düşük de değildi kazanma oranı. Ee, bu desteği deneyeceğiz. Bakalım ne olacak, ne çıkacak ortaya. Şimdilik bekliyoruz. Ee, beklemeyi sevmiyorum. Çok pis atasım var şu an bunu. Attım. Beklemeyelim. Kaybedecekse kaybedelim ya. Yani bu, bu kadar da zorlamaya gerek yok yani. Çok çok maçı kaybederiz. Bu arada dün kanala video gelmedi. Bu aralar uykum birazcık şey, düzensiz. Ee, yani ne uyuduğum belli, ne uyandığım belli, öyle söyleyeyim. O yüzden de şey, nedir onun adı? Çok güzel. O yüzden de dün video gelmedi. Ee, bugün de daha az önce uyan <laughs> az önce uyandım. Ciddi anlamda az önce uyandım bu arada. Ee, dün geceden beri de Wi-Fi'de bir sıkıntı var. Ne olduğunu da anlayamadım. Aslında anladım şeyde. Hmm, binada, binadaki kabloda bir sıkıntı var. Ee, benim müdahale edebileceğim bir şey değil. Birazdan da bakacağım hatta. Şimdi eğer bu videoyu çekmesem gecikecekti. Yeni uyandım falan. Yani bir de onunla uğraşsam gecikirdi bu video. Gecikmesin, zamanında atalım diye direkt videoya giriş yaptım. Ee, sen niye sürekli bir şeyler atıyorsun dostum? Sen şuna vursaydın keşke ya. Keşke savunmaya çalışmasaydım bunu. Çok daha mantıklı olabilirdi ha. Zaten yedik hasarı yiyeceğimiz kadar. iki x'e girdik. Toplayıcıya attım direkt. Zaten iki x'e giriyoruz. Evrimli Valkür'ümüz var. Ee, bunlara güvenerek attım. Zaten adam da bir şey atmadı. Benim... Aa, benim evrimli elektro ejder boşa gitti az önce. Ee, şimdi ne olacak? Sen bir şuraya gelir misin? Seni de atacağım. Çok çok kasırga da atarım.
Kasırga atacağız lan. Öfke değil kasırga lan. Neyse. O adam oradan daha fazla bir şey yapamaz. Ben şöyle bir golem daha atacağım. Bu sefer evrimli elektro ejderimiz de var. Şimdi hasar yemedik. Kul- hasar yedik aslında. Kuleyi verdik de. Ee, o sıkıntı değil. Çünkü adamın çok saçma bir destesi var. Ee, keşke şifacıdan önce kasırga atsaydım. Gelmesi lazım onun. Vur. Elektro ejderler gecikti ya. Bari golem parçaladıktan sonra. Heh, tamam güzel. Aldık maçı. <clears throat> Buradan savunamaz. Normalde bugün şey gelecekti. Ee, Dredge videosu gelecekti. Ee, Dredge oynayacaktım. Clashroyale oynamayacaktım yani. Ama dediğim gibi internette bir sıkıntı, bir problem olunca o da kaldı. Yani şu an kendi mobil internetimle e, oynuyorum. Videoyu da o şekilde yükleyeceğim. Ama bakalım ya. Düzeltmeye çalışacağız. Olmadı birazdan müşteri hizmetlerini ararım. Şu an ben şeydeyim bu arada. Ee, aile evindeyim. Bizimkiler aradı mı hiç bilmiyorum. Belki onlar aramış olabilir müşteri hizmetlerini. Çünkü ben söylemiştim durumu. Dedim böyle böyle. İnternette bir sıkıntı var. Ve aa, elektro ejder öne geçti ve öldü. Bunu atmak zorundayım. Neyse ama güzel. Muhafızlar oynuyor olması güzel. Ee, Valkürümüz var. Evrimli Valkürümüz var. <coughs> Ve adam buna karşı hiçbir şey yapamaz. Yani şu balıkçıyı şöyle atıyorsun ve kopartıyorsun beni var ya yani. Ben toplayıcımı dikerim abi. Orada o balıkçı çok boştu yani. Gereği yoktu dostum. Dostum dostum güzel dostum. Öfke atacağım. Erken mi attım? Hayır, tam zamanında. Dışarıda da bu arada bir ses var da ya. Allah Allah. Beni video çekeceğim saate denk gelir arkadaş. Şaka mı bu ya? Ambulans sesi, inşaat sesi. Hafta sonu ya.
Yemin ediyorum benim video çekeceğim saate denk geliyor bunlar. Evrimli elektro ejderi buradan atacağım. Öbür tarafa Valkür atacağım. Ana kuleyi de açtık da. O elektro ejderi ölmese bari, çok güzel. Benim şifacım nerede? Aa, onlar oradan gitti. Şifacıyı da oraya atayım. Aa, çok hiç olmadı. Hiç olmadı, hiç olmadı. Kasırgayı da şöyle atsam. O ölsün en azından. Ona öfke atsam mı? Atmasam. Kuleyi aldık. <laughs> Ne ara aldık ben de bilmiyorum. Niye golem attın? Niye golem attın? Odaklı oynasana, niye golem attın? Adam muhafızlar atacak zaten. Neyse, atmaz herhalde bu saatten sonra. Zaten kaybettin. Sal yani, sal. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Yok. Salmaya hiç niyet yok. Şifacıyı bastım arkadaşlar. Şu fişekçi bize sıkıntı. Tamam. Gayet güzel. Bu iş burada biter. Nice. Bu arada deste güzel ha. Ağlama. Ağlama. Ağlama, hiç ağlamanın lüzumu yok. Enayi gibi oynadın. <clears throat> Şunu da alalım. Altına dönüşüyor zaten. Bir boka yaradı yok. Arkadaşlar inşaatı ne zaman bitireceksiniz? Onu mu bekleyelim yani şimdi? Aslında ne zaman biteceği belli olsa beklerim de. İnşaat değil aslında. Evde bir şeyler yapıyorlar da. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ha. Şimdi bir maç daha atalım. Bir dakika, bu arada şu savaş gününe bir bakabilir miyim? Bir maç kaybetmişim. Bak bu desteği denediğimden beri sadece bir maç kaybetmişim. Onun dışında kazanmışım bu desteğiyle. Güzel deste. Bence güzel deste. Bir maç daha atalım. Daha sonra videoyu sonlandıralım. Ee, şu internete falan bakacağım. Ne, ne yani bu? Benim diğer telefona yine mesaj geliyor. Allah'tan sessizde. yedi, yedi yeni mesaj ne lan? Ne yazdınız oğlum bu kadar? Gerçi kız arkadaşım yazmıştır büyük ihtimalle. yedi yeni mesaj ancak onunla <laughs> gelir. Başka yedi tane yedi mesaj gelecek kimse yok. O yarasalar ne yapıyor orada? Şöyle bir şunu atsam. O ölecek mi yine de? Abi adam <laughs> şaka mı lan bu? Aa, maçı kaybettik la. Eyvah eyvah. Bu neymiş? Adam sadece gece cadısı attı. Bir de onu aynayla attı. Bir de şifacı.
Şu maçı nasıl kaybettik biz? Evrimli elektrojleri de yokmuş. Yazık oldu. Gerçekten çok yazık oldu. İki sohbetten on mesaj ne ya? Ha. <clears throat> İnternetle alakalı bir mesaj geldi. Gece bakım çalışması yapmışlar. Çok saçma bir şekilde saat on iki ile yedi arasında. Saçmalığa bak. Ya o saatlerde internet lazım sana olacak. Hiç. Zaten muhtacız. Yani. Bu arada oradakiler sıkıntı şu an. Nasıl bir şey yapsak? Bir Valkür atacağım. Şöyle. Dart Goblin çok hızlı gittin oraya ya. <coughs> Bu adam... <coughs> Benim sesim niye böyle oluyor bugün? Bu adam da Mixer Golem oynuyor lan. Valkür, Dart Goblin, İksir Golemi, Şifacı, Aynalı Şifacı. Bunlar oradan bir şey çıkartmaz ya. Sabaha kadar vursun dursunlar. Hatta ben şöyle bir gece cadısı atayım. Orada çok boş iksir harcadın dostum. Ve hala o kuleyi alır ama öyle. O şekilde kuleyi alırsın. Ama şu şekilde alamazsın. O elektro iki tane vuruş yapar. Sonra ölür, geberir gider. Üçü de ya tamam. Bir an üçü de yapacak zannettim lan. Şaşıracaktım tam. Üçü, üçü de mi yaptın diyecektim. Ama yok, üç yapmadı. Sıkıntı yok. Kraliyet de oynuyormuş. Destesi çok saçma. Bu adamı bir an önce indirmemiz lazım. Bizim bir kulemizi aldı adam oradan. Ee, evrimli elektro ejderime güveniyorum. Adamın büyük büyüsü yok diye tahmin ediyorum. Bunu da kolay kolay indiremez diye düşünüyorum. Aa, ama şifacı lazım bize oraya. Dur, şifacıyı sonra atalım. Şöyle yapalım. Bir de. Tamam, hasar yemiyor. Yedi de. Yani o kadar ciddi bir hasar yok. Şifacımız hala iyileştiriyor. Hadi lan elektro. Tamam, çok güzelsiniz. Adam orada çok iksir harcadı. Benim şu an indirmem lazım adamı.
Aa, şunu da atalım. Aa, elektro ejderi sattı adamın. Adamın elektro ejderi koydu satışı. Çok güzel. Ortadan bir kraliyet devi bekliyorum ama şöyle kasırgayla çekerim, çok çok bir şey olmaz. Atmadı. Ya sav- savunamazsın ki zaten. Güzel. Çok saçma bir destesi vardı. <clears throat> Bir zahmet kaybetsin. <clears throat> Kusura bakmayın bu arada. Niye böyle oldu son beş dakikada ben de anlamadım. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. <clears throat> Toplamda dört maç attık. Üçünü kazandık. Güzel bir golem destesi. Şu maçta yani ne olduğunu bile anlayamadan adam bize üç taç çekti. Gerçekten ga- garip bir maçtı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.